İyi huylu prostat büyümesi aslında cinsel hayatı direkt olarak etkilemez. Ancak indirekt olarak etkiler. O da şöyle, prostatın büyümesine bağlı olarak yakınmaların şiddeti artarsa, örneğin idrar yaparken sürekli yanmalar, sızılar, idrardan kan gelmesi, gece idrara 5-6 kez çıkma gibi şikayetler artarsa bunlar indirekt olarak hastaların cinsel hayatlarını olumsuz etkileyebilir. Unutmamak lazım ki hastaların, erkeklerin idrar yaptıkları organla cinsel organları aynı. O yüzden idrar yaparken olan bir takım şikayetler indirekt olarak da olsa hastaları etkileyebilir. Ama bu şu demek değildir. İyi huylu prostat büyümesi hastaların cinsel hayatını olumsuz etkiler. Hayır, etkilemez. Normalde eğer şikayetleri belirgin değilse, az önce söylediğim kadar fazla değilse iyi huylu prostat büyümesiyle cinsel olumsuzluk, cinsel hayattaki olumsuzluğun aslında direkt bir ilgisi yoktur. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisindeki yöntemler aslında cinsel hayatı olumsuz etkilemezler. İyi bir cerrahın elinde bu ameliyatlar sonrasında hastalarda cinsel sorun genellikle olmaz. Bu risk %5 ila %8 arasındadır. Ancak bu yöntemleri iyi uygulayamayan cerrahlar, özellikle az önce söylediğim TUR ameliyatlarında koterizasyonun fazla kullanılması o bölgedeki damar ve sinirlerin harap edilmesine yol açabilir ve buna bağlı olarak da cinsel hayatları olumsuz etkilenebilir. Gene bu yöntemi iyi uygulayamayan cerrahlarda ameliyat sırasında idrar kaçırmalarını engelleyen mekanizmaları eğer cerrahi sırasında olumsuz bir şekilde o bölgeleri de kesmek durumunda kalırsa cerrah, bu hastalarda idrar kaçırma riski de ortaya çıkar. İdrar kaçırdığı zaman da cinsel hayatları tabii ki olumsuz etkilenir. Prostat kanserinin kendisi cinsel yaşamı olumsuz etkilemez. Tıpkı iyi huylu prostat büyümesinde de olduğu gibi hiçbir şekilde direkt olarak etkilemez. Ancak prostat kanserinin tedavisinde kullanılan bir takım yöntemler hastaların cinsel hayatlarını olumsuz etkiler. Bunlar özellikle radikal prostatektomi denilen cerrahi yöntemler, radyoterapiler, o bölgedeki damar ve sinirleri tahrip etme riskine sahip oldukları için bu hastaların bu tedaviler sonrası cinsel hayatlarında olumsuzluk görülmesi hiç de sürpriz olmayacaktır. Özellikle radikal prostatektomi ameliyatlarının tekniklerindeki gelişmeler, yani damar ve sinir koruyucu cerrahilerin artık daha rahat ve daha kolay uygulanabilmesi, özellikle de robotik cerrahilerde görüntünün bize bu olanağı daha fazla sağlaması, ameliyat sonrası dönemde cinsel hayatla ilgili olumsuzluklar riskini azaltmıştır. Ama hiçbir zaman ortadan kaldırmamıştır. Çünkü bu yöntemleri uygulayan kişiler eğer damar sinir koruyucu cerrahiyi uygun şekilde yapamadılarsa, yapmadılarsa, yapmalarına olanak olmadıysa o zaman ameliyat sonrası bu hastaların cinsel hayatlarında önemli sorunlar bulunacaktır. Bu cerrahileri usta ellerin, iyi cerrahların, iyi ürologların yapmış olması çok önemlidir. Bu konuda becerisi az olan cerrahlar eğer az önce söylediğim idrar mekanizmasını tutan sfinkterleri tahrip ederlerse ya da aşırı koterizasyonla damar ve sinirleri tahrip ederlerse bu hastalarda cinsel sorunlar ve hatta idrar kaçırma sorunları da ortaya çıkabilir. Ama normalde iyi ellerde bu ameliyatlarda cinsel hayatı olumsuz etkileyecek ya da idrar kaçırmaya yol açacak bir problem olmaz. Prostat kanseri ameliyatları sonrası hastalarda eğer idrar kaçırma problemi kalıcı hale geldiyse bu hastaların sosyal hayatlarını çok olumsuz etkiler, kendilerine özgüvenlerini azaltır ve cinsel ilişki sırasında bile idrar kaçıracakları korkusuyla cinsel hayatları olumsuz etkilenir. Hastaların prostat kanseri ameliyatları ya da tedavilerinden sonra eğer cinsel hayatlarında ciddi sorunlar varsa, yani ereksiyon sorunları, sertleşme sorunları var ve cinsel hayatları olumsuz etkilendiyse bununla ilgili bazı tedavi yöntemlerimiz vardır. Ameliyattan sonra çok kısa bir süre içerisinde derhal bazı ilaçların uygulanmaya başlaması, ağız yoluyla alınan ilaçların 6 ila 9 ay hatta bazen 12 aya kadar her gün kullanılması birinci yöntemdir. Eğer bununla yeterli sonuç alınamıyorsa penise yapılan enjeksiyonlar bir tedavi seçeneği olarak karşımıza çıkar. Her ne kadar hastalar bu tedaviye çok sıcak bakmasalar da etkin tedavi yöntemlerinden birisidir. Üçüncü yöntem ise aslında radikal ve tümüyle bu sorunu ortadan kaldıran tedavi yöntemi ise penis içine yerleştirilen implantlar, yani penis protezleri ameliyatlarıyla hastalar cinsel hayatlarına 20'li 30'lu yaşlardaki hallerine geri dönerler. Prostat kanseri ameliyatı olan insanlar eğer cinsel hayatlarında olumsuzluk yaşarlarsa olayın bir de psikolojik boyutu var. Özgüvenleri azalır, partnerlerine karşı bir güvensizlik duygusuna kapılmaya başlarlar. Hatta bu yüzden ilişkiden kaçmaya bile başlarlar. Bu da partnerleriyle arasında bir takım iletişim problemlerine yol açar. O yüzden bu hastalar ameliyat olmadan önce kendilerine de, partnerlerine de, eşlerine de ameliyat sonrası olası riskler ayrıntısıyla anlatılmalıdır. Anlatılmalıdır ki ameliyat sonrası böyle bir olasılık olduğunda hasta da partneri de olumsuz etkilenmesin.